Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe Millet Kültür ve Kongre Merkezi'nde Şehircilik Şurası'nda konuştu.
Medeniyet kavramının insanların bir arada yaşadıkları şehirleri ve o şehirleri anlamlı kılan yapıları da ifade eden geniş bir anlam dünyası vardır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Doğu Afrika ziyaretiyle ilgili detayları anlattı.
Yoksulluğun, sefaletin kol gezdiği Afrika, sömürgeciliğin acılarını hala yaşayan bir kıtadır. Muhataplarımıza hep gelin birlikte kazanalım çağrısı yapıyoruz. Maalesef bizler o coğrafyaları ihmal ettiğimiz için oralara ya macera perestler ya da FETÖ ihanet örgütünün mensupları gitmiş, ilişkiler kurmuş, köşeleri tutmuştur. Halbuki her biri medeniyet tasavvurumuzun önemli birer parçası olan bu coğrafyalara ilk önce bizler gitmeliydik. İlk temelleri bizler atmalıydık. Köprüleri bizler kurmalıydık. Geç kalmış olabiliriz. Ama hiçbir şey bitmiş değil. Bu coğrafyalarda kazanılacak çok gönül, tesis edilecek çok münasebet, yapılacak çok iş, edilecek çok hizmet var. İnşallah önümüzdeki dönemde bir yandan FETÖ'nün oralardaki tahribatlarını giderecek, hem de yeni ve çok sağlam temellerle adımlarımızı hep birlikte atacağız. Biz bu kadarını bilmiyorduk diyorlar. Belgeleri her şeyi önlerine koyunca gereğini yapacağız demeye başladılar.
Erdoğan, kot üzerinden eleştirdiği müteahhitler için acımasızca yolsuzluk yapıyorlar ifadelerini kullandı.
Kot denilen bir olay var. Ve bununla ne yazık ki müteahhitler acımasız bir şekilde yolsuzluk yapıyorlar. Diyorum ki kot olayında kesinlikle kotu denizden verme diye bir anlayışı bizim getirmemiz lazım. Bu işi bir defa kökünden kazımamız lazım. Ve her taraftan bakıldığında ortaya bir güzellik çıkması lazım. Ve bu konularda belediyelerimizin hassas davranması lazım. Kalkıp etrafını açmak suretiyle bodrumu zemine dönüştüren anlayış da bana göre ihanet içerisindedir. Kazanmak istiyorum derken şehre ihanet ediyorsun, ihanet!
İstanbul Boğazı'nın hali ortada diyen Erdoğan, Boğaz Yasası konusunda ciddi bir adım atılması gerektiğini de belirtti.
İşte şu anda İstanbul'da doğma büyüme oralıyım. İstanbul Boğazı'nın hali ortada. Aramızda bunca mimar arkadaşlarım var, hepsi bilirler. Boğazı felç ettiler. İstanbul felç. Neden? E bu yüzden.
Bakıyorsun ki o güzelim Boğaz'da aman yarabbim beş kat, altı kat, yedi kat binalar. Nerede bunlar? Ön görünümde. Niye? Kararlı bir duruş sergilenmediği için bunlar oluyor. Şimdi bununla ilgili çok ciddi bir Boğaz yasasının yeniden ele alınması, çıkartılması lazım. Bunun için Çevre Şehircilik Bakanlığımızın kararlı bir adım atması gerekiyor. Hükümetimizin kararlı bir adım atması gerekiyor. Ondan sonra da ha bunu sıfırlayalım demiyorum. Bence inşaatların Boğaz'da yapılmasından da yanayım. Bu çirkin yapılaşmaların yıkılıp onların yerine inşaat yapılsın, yapılsın ama dediğim gibi ha bunun bir anayasası olsun adeta. Bu anayasasını bunun kurduğumuz zaman bu mesele biter.